Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir gün vlog çekiyoruz. O zaman videomuza geçelim. Şimdi e, aşağı indim. Kahvaltı hazırlayacağım. E, bu arada ben aşağıya muhtemelen size göstermedim. Hemen şöyle göstereyim. Burası giriş alanı. Burayı biliyorsunuzdur diğer videomdan. Bu şekilde asansör kısmı. Buraya böyle küçük bir komodin gibi bir şey yapmak istedim. E, burası bu şekilde mutfak. Burası oturma odamız. Burası yemek salonumuz ve burası da banyo. Tabii banyonun eşyaları gelmedi arkadaşlar. Onlar gelince ben size banyoyu tanıtırım. Zaten ev turu çekeceğim. Yani ya bu videodan sonra ya da diğer videodan sonra mutlaka ev turu gelecek arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Ee, kahvaltı olarak ne yapsak ki? Ne yapsak ki? Ee, çok bir şey yok ya. Aslında sipariş etsem daha mı iyi? Ama telefonum da kaldı. Kapan. Kapan. Buzdolabının kapağı kapanmıyor. Ee, şimdi önlüğümüzü giyinelim. Burada. Burada. Ben e, arkadaşlar kahvaltı hazırladım. Üstümü değiştirdim. Şimdi diğerlerini uyandırmaya gideceğiz. Yani mutlaka hiç kimse uyanmamıştır. Biliyorum yani. Benim evim olduğuna göre. Herkes bizim evde en az on yerde, on birde falan kalkıyor arkadaşlar ya. Evet, geldik. Yani bakıldığına göre hiç kimse uyanmamış. Evet, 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 evet. Tamam, senin kalkman gerekiyor ama ya. Üf. Jack, hadi uyan. Hadi Jack, hadi hadi. Ay.
Ya uyanacağım. Beş dakika sonra uyanıyorum.
Yok öyle kay kaytarmak maytarmak bu ne lan? Kaytarmak maytarmak yok bizim evde.
Var var.
Asansörün içinde bekle.
Tamam, bekliyorum.
Ay ne oldu lan? Hı. Tamam.
Kızı, kızı uyandırmayı unutma.
Yok, uyandırmayacaktım ben de.
Tövbe estağfurullah.
Kızım. Bir tanem. Hadi Melis uyan. Anne bir dur ya. Hadi uyan. Anne bir dakika, zaten bugün hafta sonu değil mi? Bu yakta uyuyayım azıcık. Olmaz, hadi kahvaltı. Hadi bak saat on bir olmuş Melis, kameradan gözüküyor hadi. Ay. Hadi. Anne kalktım. Yoo.
Hadi hadi. Karşını uyandıracağız şimdi. Jack gel buraya Jack.
Tamam geliyorum. Ne oldu?
Al bakalım bebişki. Ama yok ya, bu ağlar uyandırmasak mı biraz daha. Ama yok, yemeğini hazırlayalım ben. Uyanması lazım.
Tamam. Kızım. Hadi uyan. Hadi.
Şunu, şunu şöyle tutayım.
Ama tutayım ben. Bak yine ağlamaya başladım.
Alayım.
Ya o nedir? Ee, nedir? En büyük kızı bana versene şu küçüğü al.
Yok olmaz.
Niye? Hadi hadi olur hadi.
Anne kavga etmeyin.
Hadi hadi.
Arkadaşlar fazla video uzamasın diye biz kahvaltımızı yiyeceğiz. Sonra üstümü değiştireceğiz ve bir oyuncak almaya gideceğiz. Sözümüz vardı.
Bir şey soracağım. Niye oyuncak alıyoruz? Ben öyle bir söz vermedim.
Ben verdim ama.
Ben vermedim ama.
Ya ben ya internetten sipariş etmiştim, gelmedi. O yüzden evet kendim.
Kendimiz alacağız illa değil mi? Kendimiz.
Evet arkadaşlar biz e, o kavgayı bırakın siz. Yemeğimizi yiyip ondan sonra e, kamerayı açarız ve oyuncak almaya gideceğiz. Bu arada siz Jack'e bakmayın, gideceğiz. Evet arkadaşlar e, biz şimdi üstümüzü değiştirdik ve çıkacağız. Şimdi ben parfüm falan sıkacağım. Çok güzel kış oyuncakları satan bir yer var. Oraya gideceğiz. Ben parfüm sıkayım hemen. Hı. Aşkım bebeğe gelmesin, dikkat et. Tamam. Ay, gidelim o zaman. Bu arada biz her şeyimizi aldık. Ay. Kilitleyelim. Okay. Şimdi anne ne yapıyorsun anne? Ay karnım burada. Ay, orada görüşmek üzere. Biz geldik. Buraya geldik arkadaşlar. Şimdi burada hemen gelir gelmez gözüne bir şey kestirdim. Anne, anne, anne lütfen bunu alalım. Bu çok güzel bir şey. Yani bir parasına bakalım da kızım. Gel yap, getir bakayım onu. Ama, ama bana giyiver tamam mı? Tamam veririm kızım ben sen. Minnacık bir şey ama dur bakayım kaç lira. Şu kamerayı tut bir kızım. Çüş. Oh. Jack sen bunu almasak kızım ya. Bu olmaz ya. Ee, arkadaşlar ben fiyatını şuraya bir yere koyarım. Aa, onu alacağız yoksa bu A V M'yi sizin başınıza yıkarım. Bir Jackson'ın fiyatına baksana. Ya bilemedim. Bakayım mı? Bir dakika şunu tutarız. Oha. Yok kızım olmaz ya. Minnacık bir şey. Bırak bunu hadi bak şurada çantalar var. Onlara baksan bak. Çok güzel şeyler var burada. Onu istiyorum.
Arkadaşlar biz bir şu meseleyi halledip sonra gelelim. Arkadaşlar sonradan ortalığı yıktı Melisa ama aldık yani fiyatını da gördünüz. Neyse. Neyse. Sağlık olsun. Şimdi bir öğlen oldu. on bire uyandık. on ikide çıktık. Öğlen geçti hatta. Akşama doğru yöneliyor. Bizim işimiz böyle arkadaşlar. Ee, şimdi bir yere gider miyiz bilemedim. Şu an eve geçeriz herhalde. Çünkü sözümüz vardı. Sadece onu almak için geldik. Eve geçeriz. Orada Melis birazcık evde oyun oynar kardeşiyle falan. Akşam olur, akşam yemeğini yeriz. Televizyonu izler yatarız aynen. O zaman biz evde görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi e, biz eve geldik. Bayağı akşam yemeğini falan yedik. Oraları çekemedim maalesef. Ee, bir ev halkına bakacağım. Sonra zaten Melis'in uyku saati geldi. Onu da yatıracağım. Şimdi saat dokuz buçuk oldu. Bebişin de saat kaçmış. Evet. Kızım ne yapıyorsun? Hala oyuncağı elinden bırakamadı arkadaşlar. Bırakamadı yani. O derece. Anne ben bununla yatacağım bu gece. Yatamazsın. Hayır o sert bir oyuncak. Pofidik olsa izin verirdim ama olmaz. Olmak zorunda ve olacak da. Hadi kızım seninle hiç kavga etmek istemiyorum. Babanı çağırmak da istemiyorum. Yatağa hadi gel bakalım. Ben sana göre ayıcığını veririm. Hayır yatacağım yatacağım yatacağım. Bununla yatacağım. Olmaz. Hadi bakın bunu bırak buraya. Al ayıcığını. Hadi bakalım. Oh. Şimdi biliyorum o video kapandıktan sonra gelir. Şu an biraz numara yapıyor. Ben bu bebişi çıngırakla uyutana kadar bir, bir saat falan geçecek. O yüzden arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.